Vakfımız Ramazan Bayramı dolayısıyla e, yoksul ailelerine bayram şekeri, ayrıca bayramda bayram pastası ve bu gördüğünüz minik yavrulara oyuncak vererek bunların e, bayramı tam anlamıyla yaşamalarına gayret etmektedir. Şu anda üç yüz elliye yakın ailemize bin dokuz yüz kişiye yakla-, yakla-, yaklaşan yoksullarımızı sevindirmenin mutluluğunu yaşamaktayız. Biz geçenlerde yoksul ailelerimizin birbirlerine fısıldaşırken bu bayram keşke bir bayram pastası yapabilsek diye, e, duyumlar aldık.
Çocuklarımla, pastayla, şekerle günüm geçecek. Ama ben bu çocuklarımın başından torunlarım gelecek, oğlum gelecek, kızım gelecek. Çocuklarla günüm geçecek, eğleneceğim.
Ne yapacağım? Aşağı önünden Allah razı olsun bin kelle hepsinden de. Abi bize tatlımızı verdiler, bayram çerezimizi verdiler. Günde geldik yemeğimizi alayık. Çok şükür gelen gelene.
Allah razı olsun bütün buradaki çalışanlardan. Yani bize bayramda çok yardımcı oldular. Çocuklarıma oyuncak, şeker, pasta hepsini bize şey ettiler, yani verdiler. Allah razı olsun bütün herkesten, bütün çalışanlardan.
Bayramlık hediyemi aldım. Bana bunu verenlere teşekkür ediyorum.
Şekerimizi yiyeceğiz, oyuncağımızı da aldık. Annemizin babamızın elini öpeceğiz.
Bayramda pastamızı aldık, çikolatamızı, oyuncağımızı aldık çocuklarımızdan. Allah nasip ederse güzel bir bayram geçirmeyi düşünüyoruz. Allah herkese de nasip etsin. Rabbim bugünü, devletimizi, milletimizi bugünden geri koymasın, kötülüklerden uzak etsin.